Ay kahvaltı hazır mı acaba ya? Kahvaltı hazır mı?
Hazır kızım hazır.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolardan için like butonuna abone hepinizi öpüyorum. Videomuza geçebiliriz.
Vay vay kızım nereye
Ay
Kim geldi ya?
gidiyorsun böyle ya?
kim geldi ya?
Aa.
Ben bakarım kızım. B- merhaba.
Merhaba, merhaba.
<coughs>
Bir ziyarete gelmiştim ya.
Ee, kimsiniz?
Baba ne oldu? Boğazında bir şey kaldı.
Dünürünüz? Tanımadınız mı beni?
Hayır.
<coughs> Merhaba Baran Bey.
Ya daha dün geldiniz hasta ziyaretine canım.
Kim bu?
Merhaba Baran Bey. İyileşmişsiniz.
He.
Merhaba Miran Bey. İyileştim, iyileştim. Yemek mi yediniz?
Biz de kahvaltı yapıyorduk. Gelmek ister miydiniz?
Ben de çok açım ya. Bana da bir tabak, çok teşekkür ederim.
Tamam gelin gelin. Buyurun buyurun.
Miran Bey, iyi gördüm sizi.
Şöyle.
Maşallahınız var.
İyiyim ya iyiyim.
Güzel, güzel.
<clears throat>
<clears throat> Afiyet olsun.
Sağ olun sağ olun. İşler nasıl?
İşler çok iyi. Yerinde.
He güzel. Güzel güzel.
Bu bu ne?
Ya o bizim hayvanın yemeği ya. Orada bıraktık. Sulufatın yemeği de.
A- an anladım anladım.
Hı hı.
Yesin hayvancağızı. Ne kadar da tatlı bir şeymiş.
Tabii tabii.
Aman inşallah başına bir şey gelmez ya.
Nasıl gelsin ki?
Bu- Böyle hayvanlar hassas
Amin amin.
Niye gelsin ki ne?
oluyor da yani. Aman dikkat edin.
Hı hı.
Miran Bey.
Evet evet.
Erva!
Afiyet olsun.
Havalar da.
Erva kahvaltıya gelsene.
Evet sen ye ya ben bir ş bir şey yapacağım ben sana ya. Elimi falan yıkayayım ben.
Krep çok iyi olmuş. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizin eviniz yok mu ya?
<clears throat> Ee, kızım siz nasılsınız?
Sizin eviniz yok mu?
Var ya kızım, daha dün geldin.
E, tam da siz niye evde evinizde kahvaltı yapmıyorsunuz da niye her sabah buraya geliyorsunuz?
Dünürümü ziyarete geliyorum.
Evet ya.
Değil mi Sülüfat?
Evet. Her gün ziyarete mi geliniyor?
Önemlisiniz siz benim için kızım. O yüzden geliyorum. Ee, bu arada hazır gelmişken Nazancığım, bugün bir prova ayarladım size, gelinlik provası.
Geldim ya kusura bakmayın.
Baba sana ne oldu ya? Bir terlemişsin.
Yok ya iyiyim iyiyim.
İyi misin?
Ya.
Ee, gelinlik provası diyordum da.
Bir sıcak bas He, pardon evet.
<clears throat> Gelinlik provası ayarladım bugün sana kızım.
Eee?
Oraya gideceksiniz bizimkilerle işte.
Kimin affedersiniz de kimin gelinlik provası?
Sizinkiler kim?
Kim evleniyor, Selen mi? Hayırlı olsun.
Yok kızım, estağfurullah, sen evleniyorsun.
Ben. Baba ne diyor bu?
Şaka yapıyor ya şakacı biri. <chuckles> Şaka yapıyor şaka.
Baban haber vermedi mi sana kızım?
Böyle şaka da çok iyi ya.
Şaka yapıyor şaka yapıyor.
Şaka yapıyor ya.
Evleniyorsunuz ya.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo yapmıyorum baba, neden?
Ya çok şakacı bizim kız da biliyor musun ya?
Baba çok terledin. Baba ne oldu?
Şu daraldım ya.
Fazla şakayı sevmem Miran Bey. Konuya gelelim. Bugün eee, bizimkileri gönderirim buraya.
Hı hı.
Giderler beraber.
Hı, tamam tamam. Hadi gidelim.
<clears throat> Elinize sağlık.
Sağ olun sağ olun.
Gö- görüşürüz, görüşürüz. Cumali ne diyor bu adam?
Ne bağırıyorsun ya kulağımın dibinde?
Erkan ne diyor? <laughs> Ne gelinlik provası be?
Gidiyorsun bir de utanmaz herif. Çekil bakayım şuradan biraz ya. Kızım niye adamın yanında öyle şeyler yapıyorsun ya?
Ya bak sizin yüzünüzden zaten peynir artık benimle iletişime de bile geçmiyor. Tamam mı?
Rahatladım ya biraz.
Üf. Adam adama kaç haftadır ulaşmaya çalışıyorum. Ne bir mesajıma dönüyor ne bir cevap veriyor ya.
Ya kızım bunların işi işte ya.
Terk edildim sizin yüzünüzden ya.
Bunların işi bunların işi kızım.
Kapı çalıyor.
Kızım.
Amcam gelmiş.
Yine kim geldi ya?
Amca.
Muhammed.
Geç, geç!
<chuckles>
Geldin amca.
Bir yere gitmiştim de geldim.
Muhammed çok geç geldin Muhammed.
Hoş geldin amca.
Aradım ben seni yukarıya gittim aradım niye açmıyorsun Muhammed?
Ya telefonumun da şarjı bitmiş ya. Hani benimki
Allah kahretmesin seni Muhammed.
Neyse ben gidiyorum ya.
Nereye kızım?
Nereye ya?
Ay.
Gezmi gezeceğim biraz, kafamı dağıtacağım ya. Zaten peynir de terk etti beni. <laughs>
Ne peynirmiş ya.
Tamam ağlama kızım, ağlama ağlama.
Babanı burada şey yapıyorlar ya.
Ya baba o adam hiçbir şey yapamaz.
Ya.
O sözde seni öyle korkutuyor bence ya.
Bence de.
Ya ben dedim. Ben, ben, ben dedim bunlar baba, babanı öldürecek diye ama babam bana inanmıyor işte.
Ne diyorsun sen?
Neyse bir şey olmaz, hadi gidiyorum ben.
Ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızım. Dikkat et kendine.
O ne ya? Oha burada helikopter uçuyor muydu ya böyle? Allah Allah. Neyse. Bu helikopter beni mi takip ediyor? Hmm, ben kafamda kuruyorum galiba ya.
Vay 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 vay, sen ne kadar güzel bir şeysin ya böyle. Kim attı seni sokağa?
Aa, bu Baran Bey değil mi ya?
Ne güzel yaratmış Rabbim ya. Ne saygısız insanlar var. Güzellik atılır mı hiç sokağa? Neyse hadi gel gel güzel kızım gel. Ben alayım seni yanıma gel.
O kediyi alıyor.
Lan kızım.
Aa, merhaba.
Nasılsın? Ne arıyorsun burada?
İyiyim. Dışarı çıktım. Siz?
Ya ben de öyle geziyordum. Bu hayvana rastladım ya. Veterinere götür.
Ha öyle mi? Yazık, terk mi edilmiş?
Öyle Öyle öyle. Biraz da eee, kötü olmuş da.
Hmm, anladım. Ee, yo teşekkür ederim, ben yürürüm zaten şurası hemen.
Götüreyim mi seni gideceğin yere? Emin misin? Ben götüreyim ha.
Yok yok vallahi ben yürürüm. Teşekkürler.
İyi hadi dikkat et kendine. Paran var mı?
Var var sağ olun.
Tamam.
Allah Allah ne kadar garip bir adam ya bu. Neyse. Na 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 na. Şuradan gideyim de bir kahve içeyim ya. Merhabalar. Ee, ben bir adet em, ne alsam ne alsam Ice filtre kahve alacaktım ama yanında da şu muffinden verebilir misiniz? Evet evet. Tamam şöyle vereyim parayı. Teşekkür ederim. Siz getirirsiniz değil mi? Ay ay. Ecrin de niye gitti ya? Acaba ne zaman dönecek Cide'den? Ay çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Aa,
Bir tane filtre kahve.
aa, bu çocuk değil mi ya? Neydi bunun ismi ya? Mina ee, yok.
Teşekkürler.
Mira Miraç. Evet Miraç'tı galiba.
Hey.
Aa merhaba.
Nazan. Merhaba. Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi sen?
İyi ben de. Kahve içiyordum öyle.
Kahve iyi.
E, tek başına mı geldin?
Oturayım mı? Evet.
E, evet otur otur gel otur.
Çok güzel olmuşsun.
Aa çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Sen de böyle bir açılmış, bir böyle beyaz açmış seni böyle bir.
Ha.
Güzel olmuş, beğendim ben de.
Teşekkürler. E nasılsın?
İyiyim vallahi ne olsun öyle. Arkadaşım da tatile gittiydi iki gün falan. Ben de dedim bari biraz çıkayım kafa dağıtayım. Tek başıma öyle.
Ha. Ya geçen sofrada dedim sen evlenecek misin?
Ya şimdi şöyle işte e, normalde ben evlenmek istemiyorum ama bir, bir aile babama ulaştı ve bizim peşimizi bırakmıyor ya. Oradaki o bilmiyorum Selen'in arkadaşı değil mi sen, işte onun abisiyle beni evlendirmek istiyorlar ya. Ben istemiyorum ama.
Ha.
Evet öyle ya. Biraz tehlikeli bir adam diyorlar. Bilmiyorum çok tanımıyorum ama.
Kim?
Selen'in babası.
Yok be.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Evlenecek mi?
Yani babam çok ısrar ediyor, ağlıyor kaç gündür evde. Beni ikna etmeye çalışıyor yani. Bilmiyorum, çocukla da bir kere falan, bir iki defa falan gördüm yani de çok hoşuma gitmedi. Birincisinde hatta kavga ettik yani. İkincisinde de ben bayıldım hatta, beni hastaneye falan götürdü de yani.
Oha.
Bilemedim yani. Yani
Boş ver, evlenme ya.
işte keşke öyle olsa da babam kafamın etini yiyor yani.
Şey, ee, evden kaç.
Düşünebilirim aslında. Benim de aklıma geldi biliyor musun ama evden kaçmak zor bir olanak yani. Şimdi evden kaçsam nerede kalacağım?
Niye? E bize gel, ben tek başıma yaşıyorum.
Ya yok, sana zahmet olur, yük olurum ya.
Yok ne zahmet ya. Sen tek başıma sıkılıyordum ben evde.
Yani bilemedim. Yani senin başın ağrımasın sonra, ben kimsenin başını yakmak istemem yani.
Yok yok yok, hiçbir şey olmaz.
Hmm, o zaman ben sana telefon numaramı vereyim.
Olur.
Şöyle al bak, böyle yaz şuradan. Haberleşiriz o zaman.
Heh, heh, tamam.
Ben gideyim şimdi. Çok da geç kalmayayım.
Evet, tamam.
Bu aralar beni zaten çok sık boğaz ediyorlar. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hı, görüşürüz. Ha, alo. İyi. Ne? Hemen geliyorum.
Ah kızım ah. Bana bunu yaptırmak zorunda bıraktın. Böyle olsun ben de istemezdim.
Baba. Baba.
Alo ha, efendim.
Nasılsın baba?
İyiyim oğlum, niye ağlıyorsun hala?
Baba ben Nazan'la evleneceğim.
Evlen aslan oğlum.
Evleneceğim baba. Senin yüzünü kara çıkarmayacağım baba.
Evlen. Aslan oğlum benim.
Baba çok özür dilerim baba. Gel sarılalım baba.
Oğlum yeter artık ağlama.
Tamam tamam hadi.
Sarılalım.
Annesi. Hadi çocuğu götür annesi. Tamam ağlama hadi.
Gel oğlum. Ayberk yürü.
Hadi.
Gel. Ya ağlama bu kadar ya. Ya bir şey olmaz, hadi hadi yürü. Sen evlen sadece yeter.
Evleneceğim.
Evet bak da babanı böyle dinle. <clears throat>
Çocuğum olursa da babamın adını koyacağım.
Aa tamam.
Ay kapı çalıyor bakayım.
Bak.
Kızım hoş geldin.
Aç anne kapıyı. Heh.
Nazım hoş geldin.
Hoş bulduk Sülüfat.
Ee ne yaptın?
Neyi baba?
Adama birazdan geleceksin, alma gelecek.
Kim?
Yok adam gelecek, seni bir şey getirecek işte, gelinlik prensi.
Üf, baba kim gidecek şimdi ona ya?
Hadi hadi hadi.
Allah için ya.
Ah
Hadi hadi.
Ben
Miran ya Cumali.
Mira.
Dur.
Seri. Seri ol.
üç iki bir kayıt. Ne provası baba ya? Anne sen niye ağlıyorsun yine ya?
Anneni ağlatıyorsun. Anneni ağlatıyorsun bak.
Ne oluyor ya?
Bu kadın niye ağlıyor ya?
Hazırlan hazırlan hadi. Hazırlan hazırlan. Ablan gelecek ya birazdan, hazırlan.
Ne ağlıyorsun?
Ya amca sen hala film mi izliyorsun?
Amca yeter artık amca. Ne izliyorsun ya?
Arkada kıyamet kopuyor ya.
Diziyi bitireceğim, diziyi bitireceğim ya.
Muhammed.
Anneciğim bir gelir misin benimle?
Muhammed bir şey de Muhammed.
Anne gel. Anneciğim sen niye ağlıyorsun? Söyle bana. Söyle bana.
Evleniyorsun.
Evlenmiyorum daha da sen de evlendiğim için mi ağlıyorsun?
Tamam.
Ha?
Ya bir de baban için ağlıyorum.
Babam için niye ağlıyorsun?
Ya babamı niye kaçırırlar?
Babamı kaçırmak mı? Ay inanmıyorum. Sen de mi öyle düşün? Sen de mi o zaman benim evlenmemi istiyorsun ya?
Hayır.
<coughs>
Ne oldu? Ne oldu ya? Ay bunlar kim? Yine mi geldi bunlar ya?
Ay,
Hadi.
Hazırlanıyor zaten. Geldi geldi.
Gid- Gidiyor muyuz?
Hadi hadi. Evet evet. Hadi kızım.
Tamam hadi.
Hadi bekliyor.
Nereye ya? Baba nereye ya?
Hadi hadi. Hadi gelinlik provası gelinlik provası.
Cuma. Yaktın bizi Cumali.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Yalnız e, Selen Hanım uçmasın.
Ya <laughs> böyle seviyor ya. Bir türlü vazgeçiremedik.
He, anladım.
Çılgın kalmış.
Heh, geldik geldik.
Ay ne kadar güzel bir yer.
Öyle öyle. <clears throat> Tamam o zaman ben gidiyorum.
Tamam görüşürüz.
Hadi haber edersiniz. Alırım.
Tamam tamam.
Biz de geldik.
<clears throat> Buradan herhalde.
Üf, ya ben şimdi gelinlik mi giyeceğim ya?
Aynen içeride bir sürü vardır ya ayarlamışlardır.
Ha, efendim merhabalar merhabalar merhabalar.
Sen git içeride dene. Ay.
Merhabalar.
Size yardımcı olmaya geldim.
Ne?
Ee, ben sizin e, stilistinizim.
Hmm, anladım.
E, ha.
Hı.
Stilist, stilist, stilist.
Güzel. Ee, ben affedersiniz de evlenmek istemiyorum. Ona uygun bir gelinliğiniz var mı?
<clears throat>
Hmm, hmm.
Tamam.
Ben bakayım.
Şimdi biz oturalım. Siz gidin orada seçin giyin gelin.
Hı?
Evet.
Evet.
Nazan sen de git canım.
Ee, bir tane var elimde. Biraz değişik böyle ama. Güzel aslında ya. Bize çirkin olmaz ki.
Nasıl bir şey?
Ya biz kaliteli şeyiz biliyor musun? Böyle gelinlik gibi düşün. Ama önü açık, arkası uzun.
Tamam deneyeyim bir.
Daha farklı şeyler de var elimizde. Hepsine bak bakayım sen bir.
Ee, tamam.
Şurada hemen şurada. Şurada şurada. Oradan bir tane giy. Nereye doğru git. Orada giy.
İyi, tipime bak ya. Üf.
Evet. Ee, bahsettiğim gelin bu. Gelinlik bu. Kötü.
Ee, bu kötü bir gelinlik mi?
En kötüsü bu yani. En kötüsü bu.
Anladım.
Ya kızım niye zorla evleniyorsun ya? Gel. Vay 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 vay. Alkış atarım bakayım bir saniye.
Ay bu ne ya?
Nasıl?
Ben bunu beğenmedim.
Alkışlayın bakayım bir.
Neden?
Bence de çok kötü oldu.
Hı.
Yani.
Yani baksana vücuduna falan olmamış senin ya bu.
Yalnız size anlatabilirim. Gelinlik normal saf kumaştan yapılma. Kat kat iniyor. Kat kat indiği için de sıcaklık.
Tamam, dış görünüş hoşuma gitmedi ama. Dış görünüş hoşuma gitmedi.
E siz giyin o zaman.
Kendi tipinize bakın önce hanımefendi.
Ne diyorsunuz ya siz? Dişlerinizi yaptırmış.
Benim gelinime laf edemezsiniz öyle.
Annemle doğru konuş bak. Bana bak, annemle doğru
Ya
Tamam biz farklı bir şey deneyeceğiz.
konuş. Seni döverim.
Farklı bir şey.
tamam, sakin olun.
Tamam kızım sakin.
<unintelligible>
Sakin.
Tamam. Değiş başka.
Çekmeyin ya. Çekmeyin. Ne çekiyorsunuz ya?
Nazan.
Yahu burası özel mülk ya.
Nazan bakayım bir.
Tamam.
Bak anne bak.
Nazancığım başka dene bence.
Bunlar kat kat yapılma. Kat kat yapılma sıcak ve soğuk birleşimi.
Evet ya kızım, bence de başka dene ya.
Bu kim ya?
Baksana belim falan açık.
Bu güzel değil.
Bu kim?
Bu kim?
O, bu bizim,
Ay bu benim.
Ay, ay bu ne?
eee, bu bizim stilistimiz. Stilistimiz.
Beğenmediniz mi hanımefendi?
Ya.
Ay çok kötü olmuş.
Hanımefendi.
Bu kim ya?
Değil mi?
Hanımefendi yine oturun.
Nereden?
Yine oturun.
Neyse. Siz de oturun ya. Üf, üstüme üstüme geliyor.
Rezil seni.
Bayılacağım şimdi. Zaten elbise dar.
Oturun ya.
Üf.
Gerçekten. Evet hadi. Biz farklı bir şeyler orada var iki üç tane hadi.
Ay bu ne ya?
O! Bak çok iyi. Bu çok iyi. Gel.
Bu ku, ku, ku gibiyim ya.
Tabii tabii bu kuğu gelinliğimiz.
Siz de benden mi çalıyorsunuz acaba kelimeleri?
Hayır hayır asla. <chuckles>
Ay bu ne
Ay
Eee
kadar güzel.
kızım.
Bu güzel olmuş.
Tü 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 nazar değmiş ya.
Yalnız hanımefendiler oturur musunuz?
Ya
Niye üzerine geliyorsunuz? Buraya çıkmanız yasak.
Ya kızımı videoya çekemeyecek miyim be?
Buraya çıkmanız yasak hanımefendi. Fakir
Tunacığım bir kamerayı kapat.
Ay bayılacağım şimdi.
alışkanlığı ya. Sakin olun.
Tamam
Eee, bu
Çok
sakin olun.
gelinliği
iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Çok beğendim.
Bu adam kim ya?
Ee, merhabalar, merhabalar. Ben Şinasi Şimşek.
Tanıdık geldi beyefendi.
Şinasi Şimşek ben.
Yani
A!
O ne?
Siz de yeni şey değil misiniz?
Yeni stilistim.
<unintelligible> Aynen aynen. Size şimdi bu gelinliği anlatmak istiyorum. Bu gelinlik kuğu gelinliği. Eee, kuğu derilerinden
bir
Oo.
yapılma böyle. Kat kat iniyor bu da fakat bunun arka tarafı bir tık daha uzun ki yürümesi biraz daha Yalnız bu moda.
Ya beyefendi. Bu nasıl gelinlik ya?
Moda.
Sıfır ya. Kızım sen gel benimle.
Geleyim.
Kızım şimdi öncelikle gelin dediğim böyle çarçöp giymez. Gelin dediğin şatafatlı şeyler giyer kızım bak.
Nasıl bir şey?
Dur bak böyle biraz daha büyük olacaksın değil mi? Altı minnacık gelin mi alır?
Hmm, anladım.
Dur ben getiriyorum.
Allah Allah, oralarda da mı gelinlik varmış? Bu adam kim ya böyle?
Getirdim geç. Al kızım şunu bir giy bakayım.
Tamam, ben bir yukarıda bir gelin siz de bir gelin. Bir gelin, şurada da bakın taşlar maçlar var. Sizce hangisi bakın.
Hangini?
Burada aksesuarlar var.
Ha. Sen altın da olabilir de sana. Sen zümrüt falan da takabilirsin ya. O senin kararına kal.
Hmm, ben gold takarım ya. Goldcuyum ben ama.
Tamam o zaman sana bir gold takalım. Beşi bir yerde falan koyalım kan. Aha, sana.
İyi tamam. O zaman ben sizin getirdiğinizi ve şunlardan bir tane takayım.
Tamam tamam. Ay vallahi bütün gelenlerden güzel.
Nasılım?
Ha. Vay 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 vay.
Güzel mi?
Çok iyi olmuş ya. Yok böyle bir şey yok.
Vallahi sağ olun da ben aslında evlenmek istemiyorum da.
Ge Niye?
İşte ya tanımıyorum çok çocuğu da o yüzden zaten böyle bir yani aşk evliliği değil yani.
Zamanla alışırsın kızım, üzülme.
Neyse.
Gel gel gel. İşten gelin beyefendi. İner misin şuradan ya?
Ben de ama ayıp oluyor. Ben sizin üstünüzüm ama ya.
Neyse.
Paranızı ben veriyorum he.
Şöyle şöyle bakın.
Hmm, Güzel.
Hmm, yani.
Şöyle bakın, beline bakın, bele bele.
güzel. Çok güzel.
Korse taktık bir de bele. Mükemmel oldu.
Beğendim. Bence bunu alabiliriz. Daha bakmaya gerek yok yani.
Tamamdır o zaman biz bunu paketleyelim size.
Sen beğenmedin mi? Sen ne anlarsın lan bu adadan Kofik?
Ya sen, sen hayvanı boş ver. Sen hayvanı
Tamam.
Ya
boş ver.
Sen ne anlarsın lan bu adadan Kofik?
tamam.
Bu adam bu
Hayvana
Nazancığım.
alemin duayeni ya.
bulaş. Hayvana bulaşma.
Ay tamam bayılacağım şimdi, bana bir
Nazan.
O ne anlar ya?
Sakin olun.
sağırlık geliyor ya.
O ne anlar?
Hem. Nazancığım sen beğendin mi?
Ne?
Yok.
Neden?
Ya kızım.
Ben e, sizin oğlunuzu beğenmiyorum.
Tamam.
Ne diyorsunuz ya?
Ee, e, e, bir saniye hanımefendi.
Oğlumla biraz düzgün konuşursanız.
Ha, ha, hanımefendi, hanım, hanımefendi, hanımefendi.
Ya kızım. Ay.
Ee, tamam ben onu paketleyeyim, e, getireyim. Eh.
Tamam hadi hızlı olun ya. Allah Allah.
Kızım niye böyle konuşuyorsun ya?
Ay sinir oluyorum ya bu aileye.
Ya büyüye saygın da mı yok kızım?
Yok ben onu zaten şey dedim, ben oğlunu beğenmiyorum yani.
Kızım tamam, ben bir ara gelir bakarım oğluna. Ben insan sarrafıyımdır.
İyi peki. Ben gideyim o zaman.
Hadi sonra paketle getir bakayım.
Ay çok yoruldum ya. Ne yorucu bir iş bu ya.
Hmm, şu ruj da var ya çok iyi yani.
<clears throat> Aldık mı?
Nazan Hanım nereye gidiyorsunuz?
Nerede?
Daha paketlemeyi yapmadık. İçeri gelir misiniz?
Ha doğru doğru.
Bir saniye, rujumu ters sürdüm biraz aşağı.
Siz ruj mu sürüyorsunuz?
Ben... Ya keyif açısından sürüyorum. Şöyle bir saniye, paketiniz nerede? Sizin düşmüş olmasın. Hah, buyurun.
E siz gelin onu şu sülfat var ya bücür bir şey ona verin o taşısın.
İyi vereyim. Ee, Sülifat hanginiz siz misiniz beyefendi Sülifat?
Ya bir şey diyeceğim. Hayır ben değilim.
Ben.
Bir şey diyeceğim.
Ben.
Kapının önünde e, biri sizi bekliyor galiba ama.
Kim? Ah. Tamam, al, al şunu sen. Ben bir gideyim, kim bekliyor?
Ya bu kim ya?
Ay oğlum.
Kapının önünde biri sizi bekliyor.
Ee, bu da Ayberk Bey değil mi? Ayberk Bey buyurun.
Aa.
Merhaba.
Buyurun.
Merhabalar.
Oğlum gel içeri istiyorsan.
Vay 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 vay.
Bu da gelinimiz.
Buyurun.
Bir saniye, bir saniye bir karşılaşsınlar, göz göze gelsinler, evet.
Tofik.
Beğendin mi Ayberk Bey'i?
Sunacığım çık oradan.
Ee, hayır.
Ben seni çok beğendim.
Çok yakışıklı oğlum değil mi? Biliyorum.
Bak bak çocuk ne diyor Nazan?
Abim ya.
Çok beğendim diyor, bir şans ver ya.
Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yalnız bir şey diyeceğim. Burada böyle e, bakışmaları şanssızlık değil miydi?
Sağ ol.
Şimşek Hanım.
Ya boş boş
Pardon
Evet evet.
şeyler aydırmayın
Şimşek Bey.
Bu arada evet bu arada provada
kardeşim.
Abi daha alışamadı, alışamadı.
gelen eee şanssız. Zaten de bizim ilişkimizin yürüyeceği yok yok.
Şimşek Bey.
Hani bu
Alışamadı
A, a,
düğün
daha da. Alışamadı, alışamadı.
anladım tamam.
Ya.
Şimşek Bey.
Ayberk Bey siz bir gelsenize bakayım.
Gelin gidelim hadi.
vallahi çıldıracağım ya.
Vallahi.
<coughs> Ayberk Bey, siz iyi bir çocuğa benziyorsunuz. Yani <clears throat> siz iyi bir çocuğa benziyorsunuz. Ayberk Bey.
Tabii efendim.
Ben de Nazan'ın ee, ilkokul öğretmeniyim ama sonradan meslek değiştirmek zorunda kaldım. Nazan'ı da az buçuk tanırım. O da iyi bir kızdır açıkçası. Ben size söyleyeyim.
Hı hı.
Ama sizden pek hoşlanmıyor. Herhalde yaptığınız birkaç kötü şey olmuş. Ya ben diyorum ki <clears throat> yani bu kızı bence kaçırmayın. Bir gidin e, bir kafede falan konuşun, bir sohbet edin, gönlünü alın. Bu iş olsun bitsin.
Yani evlenme mi diyorsunuz şimdi?
Anladınız mı beni? Ne dediniz?
Evlenme mi diyorsun şimdi?
Evlenme diye bir şey demiyorum kardeşim ya. E, ben anladığınız için çok sağ olun. Siz şimdi gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
A- Alo, alo, alo. Baran Bey. Evet, evet dediklerinizi yedim Baran Bey. E, para ne zaman gelir? Ha tamam, tamam, tamam.
Anneciğim geldik. Ben de Naz'la bir kahve içmeye çıkıp götüreceğim yani.
Ha, tamam oğlum dikkat edin.
Birazcık konuşalım hem.
Hadi güzel güzel konuşun tamam mı?
Tamamdır anne.
Hadi görüşürüz bay bay.
Hadi bay bay.
Ne konuştunuz?
Yani öyle. E, stilistler vardı iki tane. E, ondan sonra şey oldu işte Nazan onlara dedi ki işte ben istemiyorum işte evlenmek falan dedi.
Ee?
Ya bence bu kız evlenmek istemiyor.
Allah Allah.
Sen bu Miran Cumali şeyle konuş bir. Yani hiç bilmiyorum.
<sighs> Tamam ben halledeceğim.
Çok değişik.
Ben halledeceğim.
Onun dışında da normaldi zaten. Böyle denedi.
Seçtiniz mi gelini?
Aynen aynen güzel bir tane seçti. <clears throat>
Ayberk nerede?
Ayberk Nazan'la e, kafeye gitti. Gidecek herhalde daha.
Öyle mi? Tamam güzel, ben bir şey Dünür'ü arayayım o zaman, bir soralım.
Aynen. Tamam.
Çalıyor ama.
<clears throat> Açar ya.
Alo.
Alo Dünürcüğüm.
Ha, buyurun.
Ya <clears throat> birkaç düğüm aldım da seni aramak istedim.
He.
Senin kız evlenmek istemiyorum falan filan demiş.
Nerede demiş ya?
Gelin provasında.
Allah Allah, öyle bir şey yapmamıştır.
Dünürcüğüm sen bir konuş bakalım kızınla ya.
Ben bir gelsin buraya bir halledeceğim.
Tamam ben bekliyorum senden haber.
Yine yemek var akşama. Kapı çalıyor ya. Yine kim geldi
Hallederiz
Sen burada
ya?
kızım.
mıydın ya?
Evet baba buradaydım.
Ee, Ayberk değil mi bu ya?
Ben uykuluyum biraz galiba.
Oğlum.
Oo oğlum merhaba.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Merhaba. Gel içeri, gel içeri.
Yok gelmeyeyim, Nazan alıp geleyim ben.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Yok gelmeyeyim, Nazan alıp geleyim.
Ne yapacaksın? Nereye gideceksin?
Ha, kafe içmeye gideriz. Azıcık gezeriz.
Bak hadi gel gel. Uzaktan bakma öyle gel.
Nazan gel hadi.
Nereye ya?
Gel dışarı çıkalım gezelim hem biraz.
Kahve içmiyor.
Yok benim e, karnım falan ağrıyor ya.
Yok yok sen gel.
E gel. Gel. Bir şey olmaz.
Geçer geçer.
Hastaneye gideriz gel.
Hadi hadi.
Ya baba.
Hadi hadi adam gelmiş o kadar ya hadi.
Gelsene ya.
Araban nerede ya? Orada.
Gel. Nasılsın Nazan?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
Sormadım.
Neden sormadın?
İlgilenmiyorum çünkü seninle.
Niye böyle soğuk yapıyor ki?
Niye mi?
Evet.
Bu arada kafaya geçtin ama.
Ya biraz gezelim ya deniz kenarında falan.
Tam çek sağa.
Benim ya burada mı?
Geçtin sahili zaten. Arka tarafta kaldı.
Ne olacak ya oradan şezlong kiralar getiririm. Ne olacak kızım? Ya
Gelmedik mi hala? Bak midem bulanıyor şimdi kusacağım ha.
geldik ya.
Biz zaten buranın yanına geçmemiş miydik?
Ya atlamışım ya. Bak senin için yaptırdım.
Vay.
Çiçekler hep senin için yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani azıcık konuşalım diye çağırdım.
Ne konuşacağız?
Yani sevmek zorunda değilsin beni. Yani ne de olsa kendi kararın. Ya işte evlenelim. Yalancıktan bir şeyler yapalım, dansımızı edelim. Sevgiliymiş gibi bilsinler, evliymiş gibi bilsinler. Hayatına devam et istediğin gibi.
Ya gerçek bir evlilik olmayacak diyorsun yani.
Tabii ki.
Yani bu bizi zorlamaz mı ama hele beni yani.
Niye zorlasın ki?
E senin ailen çok garip bir aile yani.
Akşamleyin
Ben bilmiyorum, katlanamıyorum senin ailene. Hele babana.
Bir dakika da benim ailemde ne varmış? Babamda ne varmış?
Baban baban çok katı bir adam.
Gayet yumuşak bir adam.
Yumuşak.
Tabii.
Hmm, peki. Tamam o zaman öyle yapalım.
Öyle yani.
Dediğin gibi kimse hem kimseye de karışamasın.
Evet. Ya zaten eve geleceğim gideceğim yok. Evde tek başına ne yaparsan yaparsın. Hadi bin arabaya.
İyi o zaman öyle yapalım. Sahte bir evlilik yapalım.
Yani.
Alo.
Alo, efendim?
Düşündün mü teklifimi?
Ee, daha düşünmedim. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz video beğenmişsiniz like butonuna abone olmayı yapıyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.